Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah pazarınız güzel geçmiştir arkadaşlar. Bizim pazarımız bugün çok güzel geçti. Dolu dolu geçti misafirlerimle beraber. Sultan bacım, Ayşe bacım, Kadriye ablamı biliyorsunuz tabii ki, halamın kızı. Yine günümüzü bugün sabahtan çıktık, dolu dolu geçirdik. Ama videolarımız yarın geliyor. İnşallah böyle keyif alarak izlersiniz.
Biz günümüzden çok keyif aldık.
E?
Biz günümüzden çok keyif aldık.
Valla ben çok keyif aldım. İnşallah misafirlerim de çok keyif almıştır. Onlarla olmaktan çok keyif aldım. Ee, hele hele Sultanım, Ayşem, e, şöyle söyleyeyim. İlk gittiğimde Sultan'la tanışırken böyle Sultan bana hiç yabancı gibi gelmedi zaten. Ben zaten o aralar çaresizdim biliyorsunuz. Ama Rabbime şükürler olsun ki arkadaşlar, o çaresizliğim böyle tatlı bir bayanla bağlandı. Tatlı bir bacımı tanımış oldum. Kimin sayesinde tanıdım? Tabii ki Kadriye ablanın sayesinde tanıdım. O da bir vesile işte arkadaşlar. Nereden nereye? Ümre arkadaşı bak Ankara'da e, bana yardımcı oldu. Oradan bir dostluk kurduk. Bacı olduk tabii ki. Hep söylüyorum ya, YouTube ailem oldunuz. Bacımız, bacım oldunuz, anam oldunuz. Çok teşekkür ederim. Vallahi eve geldik, karnımız tok geldik eve. Böyle bir çay sofrası kurduk. Hem muhabbet ediyoruz, hem de çayımızı yudumluyoruz. Sultanım bugünümüz nasıl geçti? Sultan, he?
Süper. Süper geçti.
Vallahi.
Vallahi size bir şey söyleyeyim. Ben psikolojik ilaç kullanıyordum ve iki gündür kullanmıyorum.
Sen daha kullanmam buradakilere kadar.
Daha bunun öte
<laughs>
Daha bunun ötesi yok yani. Var mı Kadriye teyze?
Biliyorsunuz.
Ankara'ya varıp da başlama.
Ee, şimdi e, biliyorsunuz dün geldi misafirlerimiz, cumartesi günü
Sıkıştın mı gel yanıma, başımın tacısın her zaman.
Ay kurban olurum sana, kıyamam kız.
geldi. Bugün günlerden pazar. Videolarımız da yarın gelecek Allah nasip ederse.
O ilaçlar benim beynimdeki akıllarımı aldı.
Ee, ben de inanın ki Ayşem'le Sultanım'la olmaktan çok mutluyum arkadaşlar.
Unutkan etti beni, akıllarımı.
Şükrü bana diyor ki, Melek senin maşallahın var. Sen bugün hiç yoruldum demedin diyor. Hayır vallahi yorulmadım. Ben de yorulmadım bugün.
Ama biz varız.
Ondan işte.
Evet.
Bizden enerji aldığı için o yüzden yoruldu.
Bak ben sizi gördüm, psikolojik ilacımı bıraktım.
Yorulmadım.
Sen de beni gördün, ağrısız.
Ben de şeker ilacı yemedim.
Uykum bile kaçtı kız.
<laughs> Ben de şeker ilacı falan yemedim bugün.
Ben de dinlendim.
Yemin et.
Vallahi yemedim. Dün de yemedim, bugün de yemedim.
Siz gelmeseniz ben de dinleneceğim yoktu. Soluğu hastanede alacaktım.
Değil mi?
Tövbe ya.
Ben de dinlendim.
Demek ki o zaman biz birbirimize ilaç gibi geldik arkadaş.
Geldik. Ne? Vallahi
Şifa geldi.
Şifa geldik.
şifa geldik. Şifa olduk birbirimize.
Ama bugünkü günümüz gerçekten hepsi şaka.
Bugün misafirlerim de gelmiş.
Süper bir günümüz oldu ya.
Evet, e, misafirlerim de gelmiş.
Rabbim her zaman bizi böyle gezdirsin.
Geri dönmüşler.
Rabbim en kötü günümüz böyle olsun.
Egel aradım tabii ki. Beni aramışlar, komşudan numaramı almışlar. Ee, İnşallah Allah nasip ederse yine bekliyorum. Kim olduğunu tanımıyorum tabii ki.
Ben kameradan gördüm.
Şükrü Usta da kameradan baktı.
İki araba gelmiş.
İki araba misafir gelmiş bugün bana ama nasip değilmiş işte arkadaşlar. Nasip, her şey nasip. Zaten bana gelen misafirim çap, çat kapı geliyor. Çat kapıda ne diye soruyorlar bana bazı kere. Canlıda da soruyorlar, videoda soruyorlar. Çat kapı ne arkadaşlar? Habersiz gelen misafire çat kapı derler. Hani e, canlıyı çat kapı açıyoruz. Çat kapı koyduk adını. Başka bir amaç, e, bir şey yok yani. Allah razı olsun. Ama çat kapı gelen misafir daha iyi oluyor biliyor musunuz? Hani misafir gelecek de hazırlık yapacağım da yemek yapacağım. Hiç telaş yok yani. Çat kapı geliyor. Hem muhabbet ediyoruz hem ben hemen sobamın üstüne Allah ne verdiyse atıvereyim zaten. Bir masa yemek çıkıyor ortaya. Çok da güzel oluyor bence. İnşallah sizlere de nasip olur bir gün. Ee, diyeceksiniz Melek Hanım sofrada ne var diyeceksiniz. Sofrada hepsini ben yaptım bunları. Tabağa ben koydum. <laughs> Yani e, fıstığımız, çerezlerimiz işte böyle çekirdeğimiz, püsküvütümüz, kaymaklı püsküvütümüz meşhur zaten Şükrü Usta'nın. Az önce ona da takıldım. Dedim ki o da orada yiyor arkadaşlar masada. Şükrü Usta sana fıstık işte püskürt getireyim mi? Getirdi. Emin misin? Eminim. İyi dişini ağrırsa dedim ben karışmam. Adam yemeden duramıyor. Kaymaklı püskü olacak. Vallahi.
Doğrudur.
Olacak. Ben çok konuştum Sultan.
Bir şey diyeceğim de.
Dedi ben çok konuşuyorum.
Ayıba karışmasın da.
Yok.
Kaymak gibi karısı var. Ne yapsın kaymaklı bisküviyi?
<laughs> Ama o da bunu seviyor. Bakkal çalıştığından şeker, püskü, işte çikolata. Çocukluğundan da sevdiği şeyler.
Herkesin, bak benim eşim de mesela gofreti çok seviyor.
Değil mi?
Evet. Adam nereye giderse gitsin.
Mesela dondurmayı çok sever.
Adamın zaten BİM'in e, dondurmaları bizim evde iki iki gelir.
Dün var ya inanır mısın bir paşayı dondurmayı bitirdi.
Doğru. Herkesin bir sevdiği var.
Evet.
Herkesin bir sevdiği var.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bu akşam sohbeti böyle. Sizlere de akşam sohbeti ne derken bir merhaba diyelim istedim.
Gelmek isteyen varsa Sultan ablanız da geldi. Gelin buyurun oturalım sohbet edelim.
Oh ne güzel söyledim vallahi, ağzına sağlık.
Değil mi?
Evet Sultan ablamız da geldi Ankara'dan beri ayaklarını vallahi e, sürüyerek gel- geldi diyeyim. Yok be sürümedi be. Çok da güzel geldi vallahi. Bize çok güzel geldi. Sağ olsun.
Ama bir ge- şu bir gerçek. Hiç yabancılık hissetmedik biliyor musun?
Şimdi Sultanım bana gelen diyor ki Melek Hanım biz siz sana yabancılık hissetmiyoruz. Ben de gelenlerime yabancılık hissetmiyorum. Seni tanıdım tamam. Evinde de kaldım. Ya, sonra yine geldik misafirin olduk. Seni tanı- tanıyoruz. Ondan yabancılık hissetmedim. Ama gelen misafirlerin de aynı şeyi söylüyor bana.
Vallahi bilmiyorum. Ya sizin güler yüzünüz bilemedim.
Her zaman. Misafir başımızın tacı.
E Ben mesela gittiğim zaman hani böyle ilk kez gittiğim zaman illaki bir yabancılık.
Değil mi?
Evet, bir geriden durma benim huyumdur o. Geriden dururum. Hani önce bir gözlemlerim.
Valla mutfakta ne var işte toplayalım getirelim götürelim böyle o.
Ondan
İşte,
önce bir gözlemlerim. Ondan sonra bakarım.
Ama Kadriye teyzeye de vardım öyle. Melek buraya da geldim öyle. Bilmiyorum.
Kadriye ablanın dün annesi ne dedi?
Ama ben her zaman için beklerim Ankara'ya.
Kadriye ablanın dün annesi ne dedi arabada? Misafirlere iyi bakın diyor. Bakarlar da diyor.
O değil de dün e, annenin de bir keyfi vardı.
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi.
Evet, dün bir ayrı bir keyfi vardı kadının.
Ben ondan onu hissettim.
Değil mi?
Evet, bastona bine bine arabanın yanına kadar geldi. Ee,
Oğlu çorba ısmarlamış, orada laf ediyordu. Ben lafını kestim, özür dilerim.
öyle mi?
Dükkana vardım, şeyden ben demiş bir de oğlumun yanına doğru varayım geleyim. Gideyim demiş şeye, oğlunun düğünün yanında oturuyordu ya.
Evet. İbrahim yanına.
He, torununun yanına koyuyor, tuhaf dükkanı mağazaya o da geliyor ya. Eline de bir sarım yaprak almış, torununun yanına gelmiş oraya.
Var.
Eve gidelim demiş kaynatası. Yok demiş, ben eve gidemem demiş. Merdiven çıkamıyorum buraya yukarı demiş. Öyle deyince oturmuş oturmuş, ben biz de bayağı kaldık aşağılarda.
Kaldık.
Dedi ki ben göreyim gelmişken dedi bana. Ben dedim ki bekle anne sen, biz hemen yukarı geleceğiz dedim.
Evet.
Orada daldık tabii pazarın içine.
E pazarı falan gezdik. Bayağı bir zaman geçti.
Ne, gezdirmeden de gelinmezdi. Dedim geldim baktım sordum oraya yok. Abla dedi şeye gitti, oğlunun yanına doğru gitti dedi. Vardım baktım komşusuyla orada Mahmule'yle sohbet ediyorlar. Oğlu da çorba ısmarlamış, arka tarafa tezgah bırakmış. Yanı başı lokanta biliyorsun.
Evet biliyorum.
E dedim ay sen anne çorbayı niye içmeden gidiyorsun dedi. Evlat yine iyi de kötü de.
Tabii ki canım.
He, Allah razı olsun. Ana dedim sen çorbanı içerken ben gerek işlerimi halledeyim, sen dışarı çıkınca yol böyle kaldırımdan gel. Ben seni hemen bunları bekleteceğim dedim.
Yok, keyfi çok iyiydi.
Uçtu sanki oraya doğru gelecekti.
Çok keyifli geldi.
He, çok ben hiç görmedim daha.
Hmm,
Evinde iş gördüm, bana bir sardı, bir salladı, bir sardı. Saydı, saydı, saydı. Ben hiç ses etmedim. Ama dünkü keyfi bir başkaydı.
evet.